Merhaba arkadaşlar. Bugün Rami Sosyete Pazarı'na geldim. Bugün pazartesi günlerden, bayramdan sonraki ilk pazartesi on beş Nisan iki bin yirmi dört. Şurada bir mısırcı var. <laughs> Bağırıyor. Burada bir simitçi var. Karnı acıkanlar için. Şurada ucuz bir tezgah var. Burası her zaman uygun fiyatlı oluyor. Şu tarz pijama altı gibi pantolonumsu şeyler satıyor beli lastikli. Ben buradan daha önce pantolon aldım diye hatırlıyorum. elli liraydı o zaman. Şimdi ne kadar oldu acaba? Sorarız şimdi. Böyle şeyler var bakın. Bunları sokağa da giyebilirsiniz. Gayet güzel, yumuşak. Ne kadar burası? Ne kadarmış? Ne kadar? yüz. yüz lira olmuş. yüz T L arkadaşlar. yüz T L. Bir zamanlar elli T L olan tezgah şu anda yüz T L. Bu güzel mesela. Üzerine böyle e, rock metal tişörtleri giyecekler mesela gençler. Çok da hoş olur. Altına bir spor ayakkabı. Evde giymelik şöyle pijama altı gibi olanlar da var. Ekose desenli. Bu pijama altı mesela. Dışarıya giyilmez. <laughs> Böyle bir şey var. Palyaçomsu siyah beyaz. Aa, şu neymiş bakayım? yüz T L gösterdiklerim. Bu güzel aslında. Şu fiyongunu çıkarırsanız dışarı şort olarak giyilebilir. Üzerine bir tane siyah bol tişört giyersiniz ya da atlet. Böyle biraz daha eşofman altı gibi kalın olanlar da var. Ortası çima dikişli, geniş paça. Böyle şeyler de var. Teyze paçalı donu. <laughs> Şuna bakayım. Ha, şu mankenin üzerindeki bakın şu. Güzel bürümcük kumaş bu. Cilde nefes aldırıyor. Bunlar yazın çok güzel oluyor arkadaşlar. Hem de beli lastikli olduğu için rahat oluyor. İsterseniz buradan büzüyorsunuz. Dur bakayım. Büzmeli değil bu ama fiyonkluymuş. Var yani çeşitler gördüğünüz gibi. Şurada kaz ayağı desenli bir şey var. Bu da dışarıya pantolon niyetine giyilebilir. Ondan sonra başka şurada çiçekli bir şey buldum. Bu neymiş? Bu da paçadon gibi olanlar. <laughs> Şöyle bir şey var. Bu da tatlı. Bu da hem evde giyilir hem dışarı giyilir bence. Biraz daha kalın yalnız bu. Baharlık gibi. Yazın kalın gelir. Desenler böyle bakın. Düz renkler falan da var. Şu da güzelmiş. Taba rengi.
Geniş paça güzel bence. Şöyle bakın paçası. Burası böyle bir tezgah. Hemen girişte görüyorsunuz. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Evet, devam ediyorum. Kalabalık. Bayramdan sonraki ilk pazartesi on beş Nisan iki bin yirmi dört. Burası pazartesi günleri kuruluyor arkadaşlar. Bakın şu hakiki derilerden beş yüz T L diyor. otuz sekiz otuz dokuz diyor. Şurada otuz altı otuz yedi var. Bunlarda büyük numaralar da oluyor. kırklar, kırk birler falan da oluyor. Şurada orijinal pant çamaşır diyor. üç tanesi yüz T L çocuk için. Bu tarz ürünler var. Güzelmiş. Burada pijamalar var. yüz T L diyor takım. Görüyorsunuz takımları. Paket açmıyoruz diyor. Şurada pembe mavi ürünler var. Burada yüz T L diyor bakın tişörtler. Burada da var. yüz T L. Değişim yok diyor. İade yokmuş. Ay, ittire kalktıra geçiyor. yüz T L burası arkadaşlar. Pantolonlar falan da yüz T L diyor. Elbise yüz T L bakın. Görüyorsunuz. Elbiseler yüz elli diyor burada. Güzelmiş şunlar. Aa, çok tatlı. Şunlara bakalım. Şunu beğendim en çok da bu da güzelmiş. Ah, itiyorlar. <laughs> yüz elli T L. Bakın böyle. Şu anda burası aşırı kalabalık. Şuradan göstereyim, oradan bakın. yüz T L elbise, yüz T L pantolon diyor. Burada bir nevresimci var. üç yüz üç yüz elli T L diyor. Ayağımın üzerinden geçtiler şu anda. <laughs> Bugün tam bir kaos var. Şu da güzelmiş yalnız elbise mor. Burası bakın taçın diyor, üç yüz üç yüz elli T L diyor. Şöyle ürünler var. Nevresim sevenler için fiyatları öyle bakın. üç yüz üç yüz elli diyor nevresim takımı. Şurada kalpli var bakın. Kalpli seven varsa. Şurada bakın. Şurada. Şurada flamingolu var. Flamingo. Burada cüzdan sevenler için bol bol cüzdan var arkadaşlar. Erkekler için de var bakın. Güzel bence. Armani diyor. Hugo Boss diyor. Versace. Audi yazan var. Tommy Hilfiger, Louis Vuitton, Armani. Çeşit çeşit var. Bunlar sadece kredi kartı taşımak için. Böyle kadınlar için olanları da var. Kemerler var bakın. Versace, Calvin Klein, Armani, Hugo Boss, Discard, Tommy Hilfiger diyor. Gucci, Louis Vuitton falan filan. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit var. Erkekler için Lacoste mesela, Tommy Hilfiger. Evet, burada böyle bir çocuk ürünleri satan yer var hemen yanında. Bunlar ne kadar takım? iki yüz elliymiş. Şurada yazıyormuş bakın, iki yüz elli T L. Söylemedi, gösterdi. <laughs> Burada terlikler var. Plaj terliği arayan varsa kırk numara diyor bakın. Ay çok şey kokuyor. Ne denir? Plastik denmez de kauçuk mu denir? Öyle bir koku vardır ya. Onun gibi kokuyor. Naylon mu diyeyim? Ne kokuyor? <laughs> Şu güzelmiş. Burası elli T L'ymiş bakın arkadaşlar. Yetiş terlik diyor. Fena değilmiş bakır rengi. Vallahi iyi. dört tane terlik yüz lira mı? Ha şu tarafmış. Orası yirmi beş T L bakın şurası. Burası elli T L. Plaj terliği gibi şeyler var. Şunlar plajda giymek için iyi olabilir. Kullan at terlik vallahi. Bir sezon giyip atacaksınız. Şurası yirmi beş T L tanesi. Ama bunlar kışlık tabii, peluş terlikler. Şunlar yirmi beş T L. yirmi beş T L. Erkek için de var burada. kırk numara diyor mesela buna. Bakın A G yazıyor bunun üzerine. A G değil tabii ki de etiketini basmışlar. Bakın böyle terlikler yirmi beş T L bakın şu anda gösterdiklerim yirmi beş. Şu şirin bence ya. Öğrenci evine falan güzel olur. Misafire falan vermek için. yirmi beş T L şu anda gösterdiklerim. yirmi beş T L.
Terlik bedava, terlik bedava buyurun.
Terlik bedava diyor. dört tane terlik yüz lira diyor. Alın şimdiden sonbahar kış kullanırsınız vallahi. yirmi beş lira bedava. yirmi beş T L burası. Devam ediyorum. Burada bir sütyenci var böyle. Teyze sütyenleri. yüz T L'ye toparlayıcı Avrupa çamaşır diyor şunlar. Teyzelerime duyurulur. <laughs> Çıkamıyorum. Şöyle penye olanları da var bakın. Bunlar güzel oluyor içi pedli. Şurada yirmi T L diyor. İz yapmaz toparlayıcı diyor. Bakın yukarıdan da göstereyim. Böyle çeşit çeşit iç çamaşırı var burada. İç çamaşırı arayan varsa şunlar çok rahat oluyor yazın tişörtlerin içine falan. Bakın bu rengi de var. Siyah var, ten rengi, beyaz var. Şuradan da göstereyim. Böyle modeller de var. Dantelli mantelli arayan varsa destekliymiş bu. Şöyle bir bordo güzelmiş rengi. Rengi güzel ama buraya yüz T L diyor. Bakın yüz T L şurada. Buraya ihracat diyor. Ne diyor? Tanesi yüz elli T L'ymiş. İki tane alırsanız iki yüz elli T L diyor. Tişörtler falan var şu tarz. Yukarıdan da göstereyim. Böyle şeyler var. Burada bir halıcı var. Halı kilim. Paspas yolluk kenarına on dakikada overlock çekilir. <laughs> Öyle bir şey vardı ya. Bakın böyle ürünler var. Burası ucuz herhalde. Herkes doluşmuş buraya. Bayramdan sonra herkes paraları harcamaya gelmiş. Bayramdan sonraki ilk pazartesi. Burada bir şapkacı var. Çanta diyecektim neredeyse.
Aa, bakayım şu güzelmiş yalnız. Lacoste'un böyle bir tasarımı vardı. <laughs> Burası çocuk için mi ya? Böyle kepler var. Burası elli liraymış. Bu şapkalar elli T L. Çocuk için galiba, bazıları küçük. Böyle böyle şeyler var. elli T L. Ay eziyorlar beni, sıkıştırdılar burada. Sağdan soldan sıkıştırıyorlar. Böyle kadife fitili de var. Şunu sevdim yalnız. Aa çok iyi ya bu Fransız tarzı. Bu benim koca kafama olur mu acaba? <laughs> Çocuk için bunlar tabii. Aa şurada peluş var. elli.
Paran vardı, al kendine.
Aa çok iyi valla.
Her şeyi anneden bekle. Ne o ne güzel.
elli T L arkadaşlar şu anda gösterdiklerim. elli T L. elli. Ama çocuk boyu sanırım. Kafası küçük olan varsa gelsin baksın. Bunlar çocuk için değil mi? Çocuk için. Çocuk için mi? sıfır yüz yaş. <laughs> Ha, yani bakabilirsiniz, tatlıymış. Sonra bu taraf var. Burası ne kadarmış? Şu güllü ne güzel olmuş.
elli lira dediğin ne?
Bu taraf ne kadar? Burası yüz T L'ymiş. Hasır şapka sevenlere duyurulur. yüz T L bunlar. yüz T L. yüz T L. <laughs> Sosyete diye bağırıyorlar. Şu tatlıymış rengi. yüz T L burası. Bu da tatlı. yüz T L. Böyle kovboy şapkası gibi de var. Valla şu yüz T L'ye fena değil aslında. Sonbaharda güzel olabilir. Kırmızı bir manto giyeceksiniz ya da siyah. Çok hoş durabilir. yüz T L şu anda baktıklarımız. yüz T L. Hasır şapka seven teyzelerime duyurulur. <laughs> Çocuk için de var bakın. Bu diğer tezgahta çocuk şapkaları ama elli T L'ydi. Burada yüz T L burada gösterdikleri. yüz T L. Şu kova şapkalardan da var. Bu araya mı karışmış acaba? Buraya ait gibi durmuyor. Neyse burası yüz T L'ydi arkadaşlar. yüz T L. Şurada çocuk ürünleri var. Parça elli T L diyor bakın. Yere de düşürmüşler, almadan gitmişler. Bakın şu şirinmiş. Zıbın. Yo zıbın değilmiş, tişörtmüş ya. Ne kadar uzun bir tişört. Şu mu? Yo değil. Ama tatlıymış. Ha şu zıbın. Şu zıbın çok şekermiş. elli T L burası bakın, elli. Şöyle Barbie'li marbie'li şeyler de var. Burada lastikli çarşaflar var. Lastikli çarşaf arayan varsa renk renk bakın. Çizgili falan da var. Güzelmiş. Çizgili bakın. Her yerde bulamazsınız. Gözde Tekstil Mensucat bu.
Renklerin güzelliği şu çok güzelmiş. Şu da güzel. Bunlar ne kadar?
Bir tane kendime. Ben bunu sana aldım, onu kendime aldım.
Çift kişilik, tek kişilik ne kadar? yüz elli yüz yetmişmiş. Şu taraf teklermiş, şu taraf çiftlermiş. yüz elli T L tek kişilik, yüz yetmiş T L çift kişilik. Burada eşarplar var arkadaşlar. Oraya geçtim, çok gürültü vardı. Bakın eşarp fiyatı soranlar yüz yirmi T L'ye böyle eşarplar, yüz T L'ye şöyle eşarplar var. yüz kırk T L'ye şunlardan var. yüz kırk. Şu taraf yüz elli T L diyor bakın bu tarz ürünler. Parlak, jakarlı.
altı yüz lira burası.
Aa bu şey değil mi ya? Koç muydu? Neydi? Öyle bir marka var, onun şeyi, logosu. Amerika'da falan çok popüler de Türkiye'de çok bilinmiyor. yüz elli yüz elli diyor. Medine şal yüz yirmi T L diyor bunlar. Aerobin caz diyor. yüz yirmi T L bunlar aerobin. Bir de şunlar var bakın renk renk. yüz yirmi diyor. Penye şallar yüz T L diyor. yüz. Pamuklu şal yüz T L diyor. Şu pamuklu şal yüz T L. Renkler böyle, desenler böyle. Burası bakın böyle kocaman bir tezgah. Yukarıdan da göstereyim biraz. Fikriniz olsun. Şunlar çok güzel duruyor renkleri ya. Şöyle göstereyim. Bakayım. Madame Polo yazıyor etiketinde. Yurt dışında bir Coach gibi bir şey marka vardı. Çanta markası. Onun logosu. Louis Vuitton bakın. Marka sevenler için falan filan. Burada ne? elli T L mi? Seçal elli T L diyor. Bunlar elli mi? Nasıl yani? Koca koca pantolonlar elli T L diyor valla. <laughs> elli çok iyiymiş ya. Bakalım biraz burada. Bakayım kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş daha. Çekebiliriz. yirmi beş dakika önce falan kapatmam lazım. Sonra yüklemesi çok zor oluyor. Parçalara bölmek gerekiyor. Böyle bir marka mesela. Kaç bedenmiş bu merak ettim. yirmi yedi inç mi? yirmi yedi inç yazıyordu. <laughs> Ay. Böyle bir pantolon. Şöyle mor bir şey var. elli çok iyi fiyat yalnız. Defolu mu bunlar acaba? Bakayım. Böyle bir şey. Şöyle bir model. Vallahi elli T L'ye aldım. Bakın maymunu falan. elli T L'ye aldım. Pazarlardan pantolonlar bayağı güzel çıktı. Bağıra bağıra konuşuyorlar. Bu bayağı da güzelmiş. Benim parkamla güzel olabilir. Paçaları böyle duble paça kıvırmışlar, katlamalı. Vallahi bayağı güzelmiş bu. Kaç bedenmiş acaba? Böyle bir marka. Küçük görünüyor ama yirmi yedi falan herhalde. Bu bana olmaz. yirmi sekiz bedenimden. Jean'de yani. Bu da çok güzelmiş. Aa bakın otuz sekiz beden diyor mesela. Bu da çok güzel rengi falan ama şurada lekesi mi var? Çıkmayabilir. Bazı lekeler çıkmıyor arkadaşlar. Bazıları çıkıyor.
Böyle güzel bir pantolon ama. Şöyle bir yeşil bir şey var. Brezilya yeşili. Böyle bir marka. elli T L ya, bedava. Burası çok ucuz bir pazar. Pazartesi günleri kuruluyor. Rami Eyüp Sultan'da. Eminönü'nden seksen üç E numaralı otobüse gelebilirsiniz yeni peronlardan. Yeni peronlar nerede? Haliç Köprüsü'ne yakın Eminönü'nde. İskele, Eminönü iskelesinin önünden yürüyüp yeni peronlara ulaşabilirsiniz. Sorsanız gösterirler otobüs durakları, yeni peronlar nerede derseniz herkes gösterir zaten. otuz dört beden diyor bakın, güzelmiş. Kumaş da güzel bu arada. elli T L'ydi burası. Şu anda gösterdiklerim. İnanması güç ama evet elli T L. Bir daha göstereceğim sonra inanmazsınız bana. on beş Nisan iki bin yirmi dört hem de bayramdan hemen sonraki pazartesi. Şurada desenli bir şey gördüm. Şuna bakalım. Bu da tatlıymış. Ben seviyorum böyle şeyleri. yirmi dört mü? sekiz diyor bedeni. yirmi dört çocuk bedeni gibi yani, öyle düşünebilirsiniz. otuz altı ya da. otuz altı gibi, çok küçük. Bu medium diyor. Herhalde skinny, o yüzden çok dar. Şöyle bir mor var. Aa, şurada çok güzel bir şey gördüm. Free Blue Jeans Wear diyor. otuz birmiş mesela bunun bedeni. Sıkımen moru. Şunu çekeceğim bir dakika. Şunu çok beğendim rengini. Aa, çok güzel kumaşı. Efsaneymiş. Yumuşacık. kırk beden. Ama lekesi var. Zaten bana büyük. Ama kumaşı çok güzelmiş. Yumuşacık ya, çok tatlı. Bundan başka var mı acaba ya? Kahverengilere bayılırım. Burası elli T L. elliye devam, zam yok diyor. <laughs> Bakın elli T L, inanmazsınız diye göstereyim dedim. Şurada da diğer pantolonlar var. otuz kere gösterdim. Şu bordoya bakayım ya, merak ettim, gelmiyor. Yanın içinde. Şurada bir mürdüm gördüm, ona bakacağım. Bir saniye arkadaşlar, şunu çekmem lazım. <laughs> Gelmiyor bir türlü. Heh. Bordo çok severim. Ay çarpık çarpık geç. Neymiş? Hacker diye bir marka. Şuralarını beğenmedim. Bunlar olmamış köprüler. Ama rengi güzelmiş. Hem de İspanyola. İspanyol çok severim. Halbuki. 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 Geyik olsun diye öyle dedim. Şimdi yanlış söylediğim zanneden ne olur diye onu da açıklamasını yapayım. Türkçe polisleri gelir. Böyle bir şey var, turkuaz. Fena değilmiş aslında bu. Bu da dar paça.
Small'muş. Böyle böyle şeyler bakın, sarı seven varsa diye bir tane de sarı göstereyim. Gençler renkli şeyleri seviyor. Ben pek beğenmem böyle pantolonları. Benim de sarı bir pantolonum vardı da yıkayınca hemen böyle grileşmişti. O yüzden giyememiştim pek. Böyle bir pantolon. Bayağı kalın bu kanvas gibi. Baharlık. Aa, network diyor bunda. Hem de yüksek belmiş. Severiz aslında yüksek bel. Bedeni neymiş acaba? Göremedik. Neyse. Böyle şeyler var. Bakın burada. Kot pantolonlar var. Klasik şöyle yıkamalardan var. Kaç dakika olmuş? Bakın on sekiz. Bu da güzelmiş aslında. Small diyor. Small'lar için bayağı bir seçenek var arkadaşlar. Şurada kadife fitilli bir şey var. Ona da bakalım. Kiremit rengi. Ah burada bak yirmi altı beden diyor ama şurada şöyle bir sorun var. Buraya bir aplike ütüyle yapıştıracaksınız. Şuraya tam kapatacak şekilde. Sorun olmaz. elli T L yani öyle düşünün. elli T L'ye nereden bulacaksınız? Pantolon bu devirde her yerde bin lira. Mağazalarda bin beş yüz lira. Daha bile fazla olanı var. Buna yirmi yedi beden diyor ama bayağı geniş duruyor. Kalın kalın böyle kanvas gibi sert kumaş, sevmedim. Şurada bir tane pudra rengi bir şey var. O da hoşuma gitti aslında. Evet, bunlarda bir takım defolar var arkadaşlar ama önemsemiyorum diyorsanız bakabilirsiniz. Böyle şeyler var mesela. Ama güzel pantolonlar var. Karıştırın bakın. Şöyle bir saks mavisi de var. Bunu göstermiş miydim? Yeşil var. Ay. Böyle bir şey. elli T L'ydi burası. Şu şey dönersek tekrar göstereceğim, dönmedi. Paket yüz T L diyor burada. Böyle şeyler var bakın. üç tane. yüz T L. Açığından bir tane göstereyim şöyle bir şeyler. Güzelmiş. Penti bunlar ya? Paket yüz T L diyor. Böyle şeyler arkadaşlar. Desenli desenli. Şirin şirin. Cici bici. Şöyle bakın şu üçü mesela. Şöyle gibi düşünebilirsiniz. yüz T L. yüz T L. Evet, şöyle pijamaları çekeyim. Burada şortlar var. Burada uzun paçalılar var. Şu çok güzelmiş ya şuradaki. Güllü müllü olan şu. Onun yanındaki de güzelmiş. Baykuşlu. Burada iki tanesi yüz elli diyor. Neyin iki tanesi yüz elli? İki parça mı? Ha, iki parça yüz elli yani takım olarak yüz elli yapabilirsiniz. Şu çok güzelmiş rengi falan. Bunlar yatarken giymek için artık. Bakın bu da güzelmiş. Kesimi çok güzel şurası. Şort. Şöyle çilekli renkli şeyler var.
Tatlıymış. İki tanesi yüz elli. Şöyle bağlamalı bakın. Medium diyor. You are the sweetest thing. En tatlı şey sensin diyor. Evet biliyorum. Bunu biliyordum. <laughs> Şöyle bir şey var. Kedili. Böyle bir şey. Bu neymiş? Bu da kedili. Uyku bandı var yalnız gözünde. Bakayım başka neler var. Şöyle bir şey. Gençler sevebilir. Rengarenk, canlı canlı. Hayat güzeldir diyor. Life is beautiful. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Geçen günde, daha doğrusu bugün izleyeceğiniz manga videosunda yüz T L diyor. Bir şeyi yanlış okumuşum. Onu dert ettim kendime. Fibers okumuşum. Fibers olacaktı o. Lifler demekti. Bu ne güzelmiş ya Snoopy'li. Çok kalın ama kumaşı. Fenalık geçiririm bu sıcakta. Şu anda o kadar sıcak ki burası. Böyle bir tişört, kısa kollu, yüz T L burası bakın. Şöyle tişörtler yüz T L, kaktüslü. Başka neler var bakın. Şöyle haki yeşil var bakın, ha, şeyli, kaktüslü. Tatlıymış bu, bunu ben de giyerim. <laughs> Don't mess this family diyor. Bu aileyi diyor karıştırma diyor. <laughs> Günün mesajı. Ne diyor? Tour, Tour of the World. Dünya turu diyor. Van Halen bin dokuz yüz seksen dört. Bu neymiş? Bu şeyin Defacto'nun şeylerine benziyor ya, tişörtlerine. Flowers need time to ne bu? Bloom mu? Ha, bu need to bloom. Need time to bloom. He. Çiçeklerin açması, şey yapması için zaman gerekir diyor. Burada da aynı mesajlı tişört var. Şu mavi olan şuradaki çok güzelmiş ya. yüz T L fiyat. Şuradan göstereyim bakın, üniversite öğrenciler için falan. Yukarıdan da şu siyahlısı da varmış kaktüsünün. yüz T L iyi fiyat bence. Burada da yüz T L diyor bakın. Kısa kollu üstler var, rengarenk. Griler, şu gri güzelmiş. Beyaz klasik basic tişörtler de var. Bakın renkler böyle. Morlar, kahveler, pudralar var. Değişik değişik bir sürü renk var. Şöyle yarım balıkçı kolsuz üstlerden de var. yirmi üç dakika olmuş. Şurada erkeklerin beğenebileceği tişörtler var. yüz T L diyor. Erkek kıyafeti var mı diye soranlar bakın yüz T L burası. Her şey yüz T L diyor. Bakın gördünüz mü? Uzun kollu da var şöyle basic. Yatarken de giyilebilir. İlkbaharda, sonbaharda. Böyle basic tişörtler de var. yüz T L. Rica ederim. Böyle siyah basic. Yatarken giymelik ya da gömleğin içine giymelik üstler de var. Şöyle baskılar da var bakın. yüz T L burada gösterdiklerim. Renkli sevenler için şöyle cart bir turuncu, hiç sevmem erkekte bu rengi. <laughs> Ay, şöyle bir V K.
Şöyle bir lacivert, kısa kollu. Bu güzelmiş. Basic. Bu tarz tişörtler iyi oluyor bence. Her şeyin içine giyersiniz, üstüne giyersiniz. Kombin yapmakta zorluk çekmezsiniz. Giy çık tişörtler. Trend yol diyor bunun etiketinde. yüz T L bu gösterdiklerim. Hmm. Ha, diyor ki there are no shortcuts to any place worth going. Gitmeye değer olan yerlere hiçbir zaman kısa yol yoktur diyor. Yani her zaman uzun bir yoldan gitmek gerekir, uğraşı çaba gerektirir anlamında. Güzel sözmüş, beğendim. Bu da medium diyor mesela. Bunu ben bile giyerim. Çok tatlıymış rengi, pudra. yüz T L'ydi burası. Bakın her şey yüz T L diyor. Hatta şurada kapatayım arkadaşlar. Birazdan yine açarım. Şunu kapatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın.